Herkese merhabalar, ben Ömer Akdağ, yanında Onur Kaya ve Emre Karaoğlu mevcut. Assassin's Creed filmini konuşmak için toplanmış bulunuyoruz burada. Nasıl buldun? Film olarak nasıl buldun? Assassin's Creed olarak nasıl buldun?
Assassin's Creed olarak nasıl buldum aslında?
Ya birazcık daha yüksek sesle arkadaşım.
Ee, dur bir dakika, kendi içimde bir diyalog, monolog yaşıyorum.
Hiç, hiç düşünmedim mi film hakkında daha önce?
Yaşayamadım, yaşatmadı. Düşündüm ama şu an ne diyor?
Düşündüm derken bile düşünmeye devam ediyorlar. Şey yapıyor herif.
Ee, şey, okul şeyi.
Film olarak da kötüydü, Assassin's Creed olarak da kötüydü. Nefret ettim ha. Ya nefret etmedim tamam da ama ya gereksiz. Gereği yok.
Sen gereksiz kelimesinin ayrıca ağzına tıkmak istiyorum aslında.
Çok gereksiz.
Ben çok beğendim filmi. Yani dünyanın en iyi filmi falan tabii ki diyemem. Yine ortalama üstü bir oyun.
Kimse diyemez.
Yani oyun uyarlamaları bir dakika.
Ya Ömer, yakın zamanda neden nefret ettin bir söylesene. Hiç, hiç beğenmediğin bir şey söyle bana.
Yok abi, ben geniş yürekli bir insanım ama bu da güzeldi abi.
Of.
Neyse, birazcık açarız. Sen nasıl buldun genel olarak?
Güzel film kareleri vardı, ne bileyim.
Film kareleri vardı.
<laughs> Ee, şeyi
Politik konuşmanın
Beğendin mi?
crossbow'un crossbow'un üzerine kamera koymuşlardı falan.
Sevdin mi? Zevkle izledin mi?
<laughs> Zevk yani başlarda izledim. Başlarda şöyle düşündüm aslında. Neden bu kadar çok gömdüler lan bunu falan diye şaşırdım. Sonra izledikçe ha evet bu sebepten gömmüşler diye. Böyle çünkü ipin ucunu kaçırmış ve bir daha hiç tutamamış. Böyle avuçları yara olmuş yönetmenin bir nem nem.
Yeah, no, no.
E, Macbeth'i falan da izledim. Ben adamın daha önceki işlerini de biliyorum aslında yani.
Yine Fassbender oynuyordu sanırım orada da.
Yine Fassbender ve neydi ablanın adı?
Marilyn Cotillard'ı.
Aynen.
Aa, sen de bilmiyorsun bence, öyle bir şey geveliyorsun.
Ee,
Ya Cotillard kısmını biliyorum da Marilyn kısmından çok emin değilim.
Marilyn Kadar. Mer Marilyn Kadar.
<laughs>
Neyse.
Neyse, ben Batman'deki abla olarak biliyorum onu.
Aynen aşağı yukarı o kadroydu.
Kötü Talyalı.
Kötü Batman'daki abla.
Kötü
Tamam sus.
Tamam. <laughs> Hayır.
Batman, Batman muhabbeti açık.
<laughs> Dark Knight Rises kötü bir film.
Kötü değil lan.
Dark Knight Rises'ı sevmiyor musun lan?
Ya
Ha?
Ne zevksiz adammışsın.
Seviyorum lan. Dark Knight Rises'ı ben seviyorum, o sevmiyor.
Dark Knight Rises'ı sev seviyor musun?
Seviyorum.
Oğlum karakter harcamasının en büyük örneği. Böyle bir şey var mı ya?
Tamam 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 yeter lütfen. Sen mi sev, nasıl sevmiyorsun oğlum?
Bane'dir bilmem nedir. Ben sevmiyorum. Sevmiyorum ya. Sevmiyorum kardeş.
Sevmiyorum yani.
İşte neyse genel olarak Assassin's Creed'le ilgili de böyle küçük, yani ben Assassin's Creed gibi hissetmedim izlerken.
<laughs> Dövecek şimdi.
Yani ben gerçi Ezio'dan beri öyle hissetmiyorum yani üçte de Connor'da da o kaptan olan neydi unuttum adını.
Edward Kenway.
Edward Kenway.
Sonra geri kalanları isimlerini bile hatırlamıyorum şu anda.
Arno ve öteki neydi?
Arno
Arno, öbürkü de öbürkü Syndicate oynamadım.
Ha, neyse işte.
işte böyle çok sevmedim yani Ezio'dan sonra ısınamadım hiçbir.
Öbürünü
Ya ben de serinin fanboyu sayılmam ama sevdiğim bir seridir. En son şey biraz geriden takip ediyorum. Ben en son dördü oynadım da. Ee, Assassin's Creed hissiyatını da güzel aldım diye düş diye bir düşüncem mevcut. Yani elbette o ya spoiler yazmışız herhalde bir yere. Filmde Apple of Eden peşinden koşuyorlar ve
Yani yazar. Tek Assassin's Creed Oyunlarına göndermesi de bu olabilir.
Yani ne alakası var arkadaşım? O kadar adam saatlerce Hidden Blade aksiyonuna giriyor, çatılara tırmanıyor, hologramlar bir şeyler, bir sürü şey vardı oğlum.
<laughs> Ya bırak.
Direkt Assassin's Creed diye.
Ben, ben hiç hissetmedim öyle ya, ne bileyim.
Ben de yani.
Yani ilk sahneden aldı beni aslında birazcık da. İlk sahnede direkt Endülüs e, İspanya'sında bir tane toplaşıyorlar işte. Elemanın adını unuttum. İspanyolca Doğan mı demekti, Şahin mi demek?
Şa Kartal işte.
Kartal.
Aguilar.
<laughs> Aguilar.
Aha, evet.
Aguilar'ın işte Brotherhood'a kabul edilmesi sahnesiyle açılıyor film. Orada direkt o Nothing is true, everything is founded muhabbetlerine giriyor. Oradan o hissiyatı aldım ben ve film boyunca sonuna kadar, sonu hariç, <laughs> sonu bok gibi filmin arkadaşlar. Sonu gerçekten kötü, onu ben de kabul ediyorum ama sonuna kadar e, hem Assassin's Creed hissiyatını aldım hem de bir film olarak çok sürükleyiciydi. Aksiyonu yerindeydi. İşte karakter gelişimine çok fazla zaman ayıramamışlar ama o da yerli yerindeydi diyebilirim. Muhteşem bir film değildi ama gayet keyif alarak izledim. Tekrar da izlemeyi düşünüyorum yakın zamanda. Son on yirmi dakikasını izlemeyerek.
Wow. Bir daha gider misin şimdi mesela? Şimdi çıkıp izlesek desek.
Ben mi?
Gel şimdi çıkıp seninle sinemaya gidelim desem gelir misin?
Ee, ısmarlayacaksan şimdi ay sonu ısmarlayacaksan olur.
Ismarlarım. Gelir misin şimdi izlesem?
O gelirim tabii.
Tamam, ben başka filme gideceğim ama.
<laughs>
Ben ya ben bir daha izleyemem. Bayağı gelirim falan demeye başladı adam. Ben maskeli beşli dokuz falan gibi bir şey bir şey izleyebilirim onun yerine. Öyle bir şey tercih edebilirim. <laughs> O kadar değil de. Tabii bana yetti ya, ben doydum hani filme doydum.
Hmm.
Benim için Assassin's Creed değildi. Yani öyle hissetmedim cidden.
Ben oturup evde oyun oynamak isterdim onun yerine.
Cidden hissetmedim yani.
Ya ben ilk başta Assassin's Creed gibi hissetmeyeceğimi düşünerek gittim filme. Çünkü ilk açıkladıklarından beri filmin ancak yüzde otuzu falan e, geçmişte geçecek İspanya, işte Engizisyon İspanya'sında geçecek.
Daha azı, daha azı geçiyor.
Yok be, yüzde otuz vardır. yüzde yetmişi günümüz hikayesi olarak geçecek dediler.
yirmi yirmi.
Ya Assassin's Creed serisinin tabii ki günümüz hikayesi çok önemli. O yarattığı gizem unsuru işte son oyunlarda çok fazla boşladılar eyvallah ama
İşte dediğim gibi son oyunlarda günümüz hikayesini direkt sildiler ve o şeye döndü artık. Hani hani to be continued. Devam edecek. Bu de, devam edecek ama bu oyunda devam etmeyecek. Bir sonraki oyuna bir daha gelin. Bir sonraki oyuna gelin. Bu oyunda da devam edecek. Sonraki oyuna gelin. Ona döndü yani.
abi ya Revelations'ın sonu nasıl bir gaza getirmişti beni ya böyle abla geliyor böyle tamam geldim artık bundan sonra bu işler benden sorulur diye yumruğunu vuruyor.
Son iki oyundur ona döndü. Yok işte hani
Ondan sonra Revelations çıkalı beş sene oldu lan, abla ortada yok galiba yani bildiğim kadarıyla.
aynen aynen şey e, zaten en son o gelecek hikayesi şeye dönmüştü. E, dördüncü oyunda zaten F P S açısına girmişti ve hani oradan hiç tanıdık bir karakter yoktu.
Yani,
Bir iki karakter yok.
Aynen.
Aa bunlar da gelmişler falan diye seviniyorsun.
anca cameo olarak.
Ama yine dünyada ne oluyor?
Evet.
Ne döndü ne bitti? Hiç haberin yok.
Ee, ya bu filmde geleceği çok işlemiş olmaları ilk başta soğutmuştu beni ama ya şimdiki işte geçmişin geleceğinden bahsediyorum.
Gelecek dedi aslında şimdiki zamanı işte. Aha, aynen.
Ya.
Ya, kalmadı.
Ya ama fena işlememişler diye düşünüyorum ki e, Şeye girmek istiyorum buradan da, Animus makinesi normalde seride işte enseye şey taktın falan.
Enseye şaplak dedik.
Enseye mi? Koldan mı giriyorlar? Bir yerden giriyorlar işte.
Bir yerden girmiyorlar ya da bildiğin şeye kol,
Girmiyor.
Cihaz mı takıyorlardı?
koltuğa oturuyordu, gözünün önüne bir şey
Yani koltuğa oturuyor.
Ha ha
takıyor, geçiyordu ama
Aynen.
tamam pardon falan, kafaya girme falan yok.
Sonra şey bana mı yükle o, o modlara giriyorlar falan.
Kung Fu biliyorum.
I know Kung Fu.
Aynen. Aynı o kung fu.
Ya o modda bir makineydi. Bunda daha ihtişamlı yapmaya çalışmışlar. Fragmanlarda ondan da inanılmaz tiksinmiştim ben. Bir tane kol iniyor, adamı alıyor falan. Sırf görsellik olsun diye, işte sinematografi olsun diye.
Ben fikri güzel bulmuştum ama o şey çok e, hani fikir olarak güzel ama adamın bir yandan kendini geçmişte görmesi, bir yandan da gelecekte olduğunu farkında olması, tamamen işine gömülmemesi ve o bunlar böyle bir senkronize oluyor, ay bir senkronize olamadı muhabbeti yapıp durması Hatun'un filminde beni ay abi biz
Ya
Abi o kadar da çok uzamadı o muhabbet ya.
yani sürekli böyle aa, aa Leap of Faith
Hayır, ilk başlarda öyleydi. Ondan sonra senkronize oldu film.
oğlum herif Sara krizine girdi şeyde <laughs> makinenin içinde köpürmeye başladı ya.
yaptı falan diye şaşırıyorlar abi.
Hakikaten yani.
Ya şey kötüydü yani adam fil, film için şöyle bir sahne oldu. Gerçek insana zıplattılar bilmem kaç metreden.
Hmm.
Figüran işte bağladılar bağladılar, adam zıpladı, sahneyi çektiler abi. Sahne yok abi, izleyemiyorsun ya. Şu kadar kesmişler işte, herif yolda komaya giriyor. Senkronizasyonu bozuldu bilmem ne oldu falan. Doktor çağırın bilmem ne. Doktor geliyor. Doktor nerede diyor. Doktor geldi zaten, oraya çantayı gördüm, şey var üstünde. İşte sağlık işareti var. E daha doktor istiyor.
Salak.
Kaç doktor istiyorsun abi hani?
Panik yapmış abi.
Bir, bir Michael Fassbender'ı kurtarmak için kaç doktora ihtiyacımız var ortalama?
Ya sen, sen ben değiliz ki abi. Adam Michael Fassbender yani.
Tabii canım.
Beş tane doktorla gezmesi lazım onun. Ya neyse.
Bilmiyorum ya. <laughs> Ben sevmedim.
Ani ya Animus diyordum. İşte fragmanlarda beğenmemiştim ama filmde çok güzel işlendiğini düşünüyorum. Hatta en sevdiğim şeylerden biri o oldu benim filmle ilgili. Abiyi bağlıyorlar makineye ve e, geçmişi görüyor bir taraftan. Geçmişte gördüğü sahneleri, yaşadığı sahneleri, atasının yaşadığı sahneleri direkt birebir günümüzde de o makine say- sayesinde yapabiliyor. İşte tırmanmalardır, bıçak kullanmalardır ve onu da e, sisle e, yansıtılan spot ışıklarıyla direkt diğer insanlar da görebiliyor gerçekçi bir şekilde. O ikisi arasındaki geçiş aksiyonunu çok beğendim ben. Ya orada bıçak sokuyor mesela, adam boşluğa bıçak sokuyor gibi yapıyor ve onun e, aksiyon hissiyatını çok güçlendirdiğini düşünüyorum ki zaten film aksiyon filmi abi ve onu da iyi yaptı bu konu.
Genelde aslında sahne şöyle olmuyor. Genelde e, İspanya'da geçmişte geçen e, işte Assassin atasıyken Hidden Blade'ini sokuyor. Sonra e, günümüzdeki hali şey Animus'a bağlı olduğu halindeyken de geri çekiyor. Genelde hep boşa çekme şeylerini, aksiyonları işte tekme atmalar bilmem neler, hani taklalar gösterilmiyor falan böyle. Küçük bir iki takla vardı da nasıl takla atıyorlar herifin belinde kocaman alet var.
He.
Nasıl takla atabilirsin ki onunla falan böyle.
Ya onu da kıvırmışlar işte arada yani.
Ya işte yandan bir şeyler yapıyor falan. Ben ben o git gel aksiyonlarını da pek beğenemedim açıkçası ya.
Ya özellikle yani dövüş aksiyonu falan bir yere kadar da filmin e, ilk üçte birlik kısmının sonundaydı galiba, bir kovalamaca sahnesi var ya işte İngiliz İspanya'sında geçen.
Sevmedim. Hı? Hı.
Ee, ve filmin en sevdiğim sahnesi o oldu yani.
Engizisyon mahkemeleri.
Çatılardan atlıyorlar, adamları aşağı itiyorlar, birisi samana düşüyor, evin içine dalıyorlar, tırmanıyorlar falan. Çok adrenalin doluydu ve onu da günümüze bağlamaları, ya adam boşlukta tırmanıyormuş gibi oluyor mesela günümüze geçtiğinde.
O güzeldi orası. Aha.
Makineyi nasıl tasarlamışlar abi? Güzel tasarlamış yani. Anim, Animus parayı bastırmış pardon.
Tabii canım.
Neydi şirketin adı?
<laughs> Abstergo.
E, Abstergo parayı bastırmış.
Abstergo dedi kaç milyar.
üç milyar yıllık üç milyar veriyoruz
Ha,
Aynen, yıllık üç milyar veriyorum.
sana. Sen bu ne? Sen bu üç milyar aldın, sen ne yaptın dedi.
Aynen. Adam adama Jeremy Renner'ı tutup Jeremy Iron, Reiner dedim.
Irons.
Jeremy Irons'ı tutup kulağını çekiyor şeyleri, Templar lideri.
Sen bu üç milyar doları sen ne yaptın?
üç milyar nerede hani bana sonuç göster. Biz e, galiba Eden'ı bulduk falan diye hemen.
Bu iki, iki güne, iki güne elinde.
Ga- galiba yok kardeş. Masamda göreceğim o Aiden'ı falan.
Aynen.
İki güne elinde. Hemen getiriyorum sonra.
Söz veririm. İki güne sende ya. Çok iyi bir elma. İki güne sende diye.
Ama o kadar iyi bir elma ki. Amasya elması.
Jeremy Irons'ın da mesela genelde camdan bakıyordu böyle. Bütün şey boyunca camdan böyle aşağıya bakıyordu.
Hep camdan aşağıyı seyrediyor. Bütün film aşağıyı seyrediyor.
Bütün
Abi ben ben şahsen Jeremy Irons olsam ben de sürekli bakarım.
camdan böyle.
Camdan da bakarım. Camın arkasına geçer oradan da bakarım yani.
Ne bileyim daha çok şey bekliyordum. Ben Borgias Morgias çok severim aslında. Jeremy Irons'ı izle böyle severim bayağı.
Borgias da yani tam hani şeye o tarz bir role cast edilecek şey yani.
Aynen.
Özellikle Assassin's Creed'de şeydeki ikinci oyunda zaten Paso Borgia ailesiyle takılıyordun Brotherhood'da.
Aynen Borgia aynen.
Onların peşinden koşturuyor.
Ne bileyim. İlk duyunca da şey olmuştum. Lan Jeremy Irons var kadroda acaba falan. Ya.
Ne oldu, aksiyon mu bekliyordun adamdan ya?
Yok hayır canım işte şey mi olur acaba?
O filmi izlemediğim için şey yapıyorum.
Şey şeyde geçen işte Borgia'ları anlatan bir dizi. Bayağı işte İtalya İtalya falan kafalar acaba olur mu diye.
Hmm.
İkide de hep o, o dönemler ya Ezio'lu dönemler falan.
Ha. Yok İspanya'dayız abi.
Küçük çok küçük heyecanlanmıştım da.
İspanya'da bu arada ya oyunların uğramadığı bir yerdi ve yakışmış bence Assassin's Creed konseptine.
Engizisyon. Bu, bu iyi bilerek seçmişler muhtemelen. İyi olmuş bence yani mekan falan.
Bence güzel seçmişler ama ben şey beklerdim yani hani illa olay yine art Kartal'a bağlandı da. Abi o Kartal ben Ezio'nun soyunun özelliğiydi diye hatırlıyorum. Assassin'lerin Kartal'la bir olayı var mıydı yani genel olarak?
Vardı be abi.
Ben özellikle Desmond'ın ve Ezio'nun soyunun Kartal'la bir ilişiği vardı diye hatırlıyorum. Ya da daha doğrusu şeydi yani olay hani
Vallahi va- hep Leap of Faith yapacağın zaman bir kartal vardır ortamda yani.
Desmond'ın Desmond'ın soyu şeyden geliyordu. Önceki ırkla karışıktı yani kanında sadece saf insan değildi Desmond. O yüzden Eagle Vision'ı vardı ve Bleeding Effect dolayısıyla üzerinden bir şeyler öğrenebiliyordu.
Herkesin var oğlum Eagle Vision işte.
Herkesin yok.
Hatırlan.
Assassin'lerin çoğunun Eagle Vision'ı yok. Zaten şey İstanbul'da falan gidiyorsun Revelations'da. Adamın biri de şey yapıyor. Hani Assassin'in biriyle hani böyle parkur yarışı yapıyorsun.
Hı hı.
Diyor sen elli yaşına gelmişsin hala milleti yeniyor musun? Hadi göreyim bakayım falan diyor. Bizde yok öyle bir şey falan.
Ezio öyle mi?
Ezio diyor. Ezio da dövüyor, tokatlıyor yani.
Hı.
Hmm.
Koştura koştura tokatlıyor adam. <laughs> Bacağıyla tokatlıyor.
Ya o Eagle Vision olayının genel olarak Assassin's Creed serisine hiç yakışmayan bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Çok ne bileyim bir gerçekçi havası vardır Assassin's Creed serisinin.
Ya o bir
Ne, ne bileyim, o iyi ki filmde kullanmamışlar yani.
Ama ben hani ama Assassin's Creed'in gerçekçi havası var diyorsun da Assassin's Creed'in bilim kurgu havası da var. Eagle Vision bence bilim kurgu havasına oturuyordu yani. Çünkü
Yani öyle damarlarındaki akan kanda Eagle Vision varmış falan dersen olabilir.
Dedektif modu abi işte.
işte o zaten zaten olay o zaten. Hani damarlarındaki kandan dolayı öyle bir farklı bir sensi var adamın. Farklı bir duyu becerisi var.
Hmm. He got sense mentor diyordur.
Ama işte hani şeye dönünce adamın adının yine kartal anlamına gelmesi Aguilar'ın, ben böyle bir lame falan oldum.
Ses. Ben de şey oldum.
Ne oluyor?
Gerçekten mi? <laughs>
Ama ama niye bu kadar takıldınız ki buna yani? Adamın adı Kartal yani. Senin de olabilirdi abi.
Söylemiyorlardı filmde işte kimse şey burun kıvırmasın diye.
Hayır kartal ama hani bak Altair'in adı da El Tayyar'dan gelme kartal anlamına geliyor.
<laughs>
Ezio'nun adı da kartal. Yani Altair de hani uçan bir şey.
Hı hı.
Bir uçmayla kartal alakası var. Hani ben o ben o özelliği o soya özel bir şey olarak görmüşüm. Sonra bakıyorum e, e, bu aslında hepsinin adı kartal anlamına geliyormuş.
Ya oğlum ne alakası var şimdi yani, sadece bir tane sülale Kartal adını tescillese onu sadece onlar mı kullanabilecek yani?
Niye lan?
Adama koymuş anasına babasına sor yani.
Hayır, onlar mı kullanabilecek değil. Ama hani şu olay yani Assassin's Creed isim aynı. Sen çok farklı bir karakter çıkartmış getirmişsin ve onun ismini de kartal koymuşsun. Yani başka bir hayvan gösterin bana.
Ya, ya ne olacak ya Allah, takıldığı şeye bak adamların ya.
Gerçekten kartal alakası.
Adamın adı Kartal, film kötü.
Ya ama film kötü anlamda demiyorum. Hani senaryo yazarken hani tam anlamıyla
Abi Kartal olarak bakma, Kartal deyince şimdi şey yani Aguilera olarak
Kart olarak
Beş,
bak.
görme.
Beşiktaş'a gideceğim şimdi.
Aguilera adamın adı yani.
Aguilar.
Kart olarak bakma.
Aguilera mıydı?
Aguilar. Öyle
Agora.
Neyse işte.
bir okuyorlar ama ben İspanyol aksanına çok
Hakim olmadığım
Ben
şey olmadığım için.
için.
çok hakim değilim. Sadece bir yıl yaşadım orada.
<laughs>
<clears throat> Filmin sonu o zaman.
Demek istedim ya abi.
Ya şöyle bir sahne vardı işte Templar'lar.
Ya bak demin yaptığım şeyi bir daha söylemem lazım. Hani Apple of Eden'i buluyorlar abi ve te- sadece Templarların olduğu, sadece Templarların bilmesi gereken böyle gizli bir yer var.
Aynen.
Böyle herkes böyle cübbesini kuşanmış gelmiş böyle hani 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 böyle bildiğin
Gizli falan dedi de Londra'da köprünün ayağında hemen karşıda Luna şey var, dönme dolap.
Kapısında Templar Merkezi yazıyor yani.
Aynen dönme dolap var.
ya hani
Utanmasa şey yazacak işte Ahmet Faruk bilmem ne Templar merkezi falan hani adı var.
yani aslında Templarların olayı oyunda şey gibiydi yani bildiğin Illuminati'ydi adamlar.
Templar Kültür Merkezi.
Hani şirketlerle, corporation'larla, devletler içine sızarak falan hani toplumu bir şekilde yönetip sindiriyorlardı. Free will'i sindirmek, sindirmektir çünkü Templarların olayı ama buradakiler sadece şey. Abi biz böyle bir şirketiz ama böyle bir yeni bir iPhone yedi tanıtıyoruz gibi elmayı kaldırıyor böyle. Elmadan bir ışıklar falan çıkıyor.
Ha.
Ya ben Templar Merkezi'nin öyle
Yeni elmamızda kulaklık girişini kaldırdık falan diye öyle elinde küçük Jeremy aynen.
direkt beyninize şey yapıyor bu.
Aynen.
Ya o
Beyninizi akıtıyor direkt. <laughs> Böyle kalıyorsunuz.
Ve yani ben o hani Templarların olayları oyunda, her oyunda tekrar tekrar farklı açılardan, farklı hikayelerden o şey simgelenir. Özgür irade iyi bir şey mi? Yoksa bizim hani senelerdir birbirimizi öldürmemize mi yol açıyor?
Ama burada hani kadın şimdi Marion Cotillard'ın karakteri diyor zaten. Hani Sophia Lincoln miydi adı? Neydi? Öyle bir şeydi. Yani karakterin ismini bile umursamıyorum yani. Bana karakterin adı ne? Lynch miydi?
Ya ne bilelim şimdi ya.
Ne bileyim ya.
Bak filmi beğenmişsiniz bilmiyorsunuz abi. Ben filmi
Ben
Ya arkadaşım
beğenmedim anladım.
beğenmemişim ya.
filmi mi?
Yo ben beğenmemişim kardeş. Beğenmişsiniz. Bana niye söylüyorsun? Adam beğenmiş.
Tamam pardon yanlış oldu. Ömer'i artık yazı işleri müdürümüz olduğu için çift kişilikli ona siz diye.
Ha. Çoğul.
Eyvallah.
Saygıdan.
Canım.
Saygıdan. Neyse dedim. Ne, nereye varıyordum ben onu unuttum.
Ne bileyim ben.
<laughs> iPhone diyorsun.
Yok yok iPhone değil. Ha şey hep böyle bir hani özgür irade muhabbeti yapılıyor. Hani Sophia Lincoln'de de geliyor işte abi ben insanların bu şiddete yönelim şeysini kaldırmak istiyorum ortadan falan diyor ama hani orada Templar Creed ile Assassin's Creed arasında bir bağlantı kurmamışlar. Onu sanki bu ayrı bir şeymiş gibi hissediyoruz. Siz anlarsınız abi, oyun oynadıysanız biliyorsunuzdur zaten demeye getirmişler gibi oldu biraz.
Yok ya. Ben pek katılamayacağım abi.
Bence orada bambaşka bir şey kurmuşlar. Kendi işlerinde de çok kafasız yani.
<clears throat> Hani çünkü
Ve zaten şöyle gibi bir şey anlaşılıyor oradan sonra da. İçeride işte herkes e, kapşonlu bilmem neli falan roblarını giymişler. iki üç tane assassins gelip koca Templar şeyini dağıttıktan sonra şöyle diyorsun.
Abi evet.
Ha bunlar assassinlerden korkuyor. <laughs> Çünkü dağıldılar abi böyle "Hii" diye.
o şey çok
Bütün Templar'lar arazi oldu
Of çok kötüydü abi.
aynen çil yavrusu gibi dağılıyorlar.
falan ya. Lan yok mu bir tane ya elinizde kılıcınız sizin de kendinize özgü bir şeyiniz.
Abi
Ya Templar'sınız lan siz de. Ne bileyim tokmaktır bir şeydir. Abi güvenlik görevlisi ya en azından.
Abi o kadar o kadar çok mantık hatası var ki.
<laughs>
Ya bak şeyi çok umursamıyorum. O Londra'nın merkezine Templar merkezi
Aha.
Yani
açtık falan.
Ve koşuyor. Sokakta düşünsene bir anda geçiyorsun. Ne oluyor anasını satayım? Templar'lar varmış.
<laughs> filmi filmi aslında şey diye kabul etmek lazım abi.
Evimin dibinde Templar'lar var.
O hani Abstergo binasından millet isyan edip kaçıyor. Orada filmi bitti diye kabul etsen aslında oraya kadar çok kötü değil.
Hı hı.
Ama o sonu gördüğün zaman bir de bir de sona da ciddi de vakit ayırmışlar. Bir on on beş dakikası var yani o sonun.
Tabii canım var.
yirmi dakikası falan var. Orada diyorsun abi.
Çok az vakit ayırmışlar bana kalırsa. O kadar az vaktimiz kaldı abi çabuk yapalım bir şeyler falan diye.
Hayır ama mesela şey hani ya çok az vakit ayırırsın. Ha böyle çok oldu bittiye getirsin millet böyle saçma sapan plot hole'lara hani senaryo deliklerine dikkat etmez ya da iyi vakit harcarsın, işlersin şey olur. Bu böyle arada derede kalmış. on beş dakika ayıralım abi sona. Bir gitsinler orada şey yapsınlar.
Ayıralım ayıralım ayıralım. Ama şimdi bir de bunların tepeden bakması lazım. Neden? Neden yani Londra'da niye dama çıkıp ve hani yüksek de değil abi.
Hayır samanlık da yok artık. Samanlık da yok yani.
Aynen ve yüksek de değil. Üçüncü katta falan böyle duruyor ortada şey. Fassbender böyle bakıyor.
Çatıda, çatıda duruyorlar ve böyle
Abi oraya gelene kadar ya bak harbiden o dediğin konu çok önemli.
Nereye bakıyor ya? <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi adamlar tamam Templar merkezini açmışlar eyvallah ama abi bir tane uyuz böyle şey böyle A V M güvenliği gibi şey koyuyorsun oraya ve
Ha? Açılabilir, olabilir. İki tane. Zaten kızı hatırlıyor musun? Arkada sıkıştırdı. Çığlık atmam yeterli. At hadi. Atman ki falan diye. Yani <laughs> Indiana Jones çığlık atma tribi şakası vardır ya, onu yapıyor falan. İki tane güvenlik var.
ama çığlık atsa da kimse, çığlık atsa kimse gelmeyecek.
İki tane güvenlik var. Şöyle. Buraya ayağa kalkacağım pardon. Böyleler abi içeride şey izliyorlar. Böyle durayım. Yeni böyle şey oradan Apple of Eden tanıtıyor. Böyle falan böyle konuşuyorlar. Arkada senin patronun hanımı şeyini kızını adam orada tehdit edecek. Assassin var elinde falan. Böyle hiç şey yok mevzular.
Öyle bir şey yok. Ya bir kere o Apple of Eden'ı tanıtmak nedir abi? Ya ya
Bakın arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz limon soyar şey yapar <laughs> gibi ne yapıyorsun ya?
abi hani şey bir de
ya bir şey diyeceğim. Bir kere her şeyden önce bu Apple of Eden'ı çok erken buluyorlar.
Yani bütün oyunlarda bir dakika bir dakika.
Ve ben heh,
Bütün oyunlarda bu gizem unsuru olarak kullanılan bir öğe bu. Biz oyunlar boyunca bunu bulamamışız ve Apple of Eden var, Apple of Eden var. Aa buradaymış. Hop gittik aldık falan. O kadar kolay olmamalı bu bir. Ve adam hadi Templar'lar liderleri ele geçirdi. Temple of Eden'ı bir şeyler. Abi otur araştırmasını yap. Ne yapıyor bu Apple of Eden?
Aynen.
Ne işe yarıyor falan. Özgür iradeyi mi sileceksin? Sil o zaman.
Nasıl sileceğim?
Madem ele geçirmişsin. Sil, ondan sonra gösterişini yap. Çıktı. Evet arkadaşlar bu <laughs> elimde görmüş olduğunuz Apple of Eden falan. İki parlıyor falan.
Ha.
Ne işe yaradığını hiç açıklamıyorlar.
Buna hafıza siliniyormuş. Bakalım.
Hiçbir şeyde kullanmıyorlar. Sırf gösteriş ve çok manasızdı. Sırf gelsin Assassinler bizden çalsın diye yapılmış bir sahneydi.
üç Assassin. Nereden baksan üç yüz beş yüz tane Templar'ın arasına gir. Al git.
Yok öyle bir şey.
üç Assassin de biri de yeni Assassin olmuş birkaç saat önce. Özünü bulmuş. Oraya buraya saplıyordu.
hani adamın bir de hiç böyle hiçbir şey sallamıyorken birden Animus'ta üç beş surat görünce imana gelmesi ve Creed'e dalması da zaten ben
Tabii canım. Ya o Creed olayları da Creed'deki diğer çocuklar da çok kötü. Sen bizi satacaksın. Şuradan falan diye hani
lan seni de tanımıyorum.
<laughs>
kesersin.
Hayır, adamın şey demesi lazım. Oğlum sen bana bizi satacaksın diyorsun da ben seni de tanımıyorum. Senin babanı da tanımazdım. Ananı da tanımazdım.
Evet.
Sen kimsin?
Aynen.
Ben tanımıyorum.
Kimse ya.
Bana bir şey demediler. Ben zaten küçüklükten böyle ayrıldım gittim.
Ya o Ab- Ab- Abstergo'nun yapısı evet çok sıkıntılı. Yani adamlar almışlar bunları Animus'a bağlamışlar. Onların hafızalarından bir şeyler bulmuşlar. İşine yara- yarayan yaramayan. Sonra da onları böyle topluca bir tane kodese tıkmışlar.
Hala duruyorlar.
Başlarına da üç beş tane gardiyan koymuşlar.
Ne üç beş gardiyan lan? Gardiyanlar en son ba- bayağı böyle ninja gibi lan heriflerdi şeyden. Templar'ların güvenliğinden daha sağlamlardı yani Abstergo'nun şeyleri.
Öyleydi ama yine yine de gardiyanlardı ya.
Öyle abi, işinin bittiği asasinleri de bir tane odaya tıkmazsın ya.
Ama bayağı crossbow'ları falan <laughs> vardı gardiyanların da. Niyeyse bilmiyorum.
Ha, niye tabanca tüfek yok ayrı mesele zaten de.
Ha. Hani Abstergo'dasın, adamın beline bir şey takıp atasının anılarını izleyebiliyorsun. Bence elinizde bir lazer tabancası falan olmalı yani. Hani plazma gun olabilir yani yaptığın şey bayağı hani. Sen atomlarına parçalarım. Geçmişe yollarım seni ateş etsin falan, anladın mı? Hani onun silahını yapabilirlerdi.
Dinozorlar çağına yollamışlar.
Aynen bir sürü ne bileyim ya ne yapıyorsun?
<laughs> Abstergo'sun ama crossbow kullanıyor.
Aynen crossbow nedir?
Geleneklerine bağlı arkadaşlar abi. Tem ataların şeyleri.
O zaman dövüşün, her, herkes ortaya çıksın, bir, birer kişi dövüştürsünler, yensinler, salsınlar falan.
Ben bu arada hani yine ya demin bahsettim mesela bu kartal muhabbeti de aslında e, buradan bir argümana varacağım. Şimdi karakterin adı Kartal. Peşine düştüğü şey yine Apple of Eden ki hani o eskilerin bıraktığı artifactlar arasındaki yani tek, bütün artifactlar şey değil. Hepsi Apple of Eden değil yani on tane Apple of Eden yaz, yap, dünyanın her yerine saklamamışlar. Bunun asası var, bilmem nesi var. Başka artifactlar da var. Tamam, yine Apple of Eden işlemeyi seçtin.
E abi bu hani şeyin Desmond'ın hikayesi çok paralel gidiyor ama Desmond değil.
Ya abi işte oyunlardan tamamen bağımsız kafayla yapmışlar yani, bence
Ama
Muhtemelen şey düşündüler.
sıkıntı yok.
Şimdi ben yani Desmond Altair'e falan gireceğim.
Hikayeleri birleştirmek gibi dertleri yok yani.
Olmayacak. Çok pis elimizde patlayacak. Bak başka karakter yapalım. Ama birazcık da öyle olsun.
ama başka karakter yapıp da birebir şeysini
Bu da elinde patladı senin yani.
Ya işte patlamadı.
yapmışlar yani.
Patladı da patladı.
Hani resmen aynı markanın
Ubisoft'a kızıp bak bunu, bunun kafasını koparacağım şimdi Ubisoft'tan.
aynı markanın aynı firmanın elinden çıkmış aynı isme sahip bir üründe aynı şeyin çakmasını izliyormuş izlenimini aldım ben yani.
Ben seni anladım ya. Ben, ben seni çok iyi anladım.
Demek istedim anladım.
Ben anladım.
Ben de anladım ve katılmıyorum.
Ama anlamamazlıktan geliyor.
<laughs> Ben <laughs> anlamazlıktan.
Sonra
Yani işte dediğim gibi sonu hariç ben beğendim yani. Genel olarak film güzel. yüzde sekseni, yüzde doksanı gayet sürükleyiciydi. Bence karakter gelişimini de o kadarcık saatte verebilecekleri kadar iyi vermişler. Ben olsam üçleme müşleme yapardım.
Ama işte hani ya şöyle bir şey. Zaten filmin devamı
sen üçleme mi? Oğlum şeyde görmedin mi ilk ataların hepsiyle tanıştığında şey oldum. Baktık böyle şey dedim, affedersin böyle. Tamam bu bana çok fazla.
<laughs>
dokuz yüz tane atası çıktı ya piyasaya.
O mu-
Bıyıklı atası, post bıyıklı.
o sadece o sadece onun ataları değildi
muhteşem muhteşem bir sahneydi bence.
Bi- biliyorum ama çoğu var ama evet bir avuç Fassbender vardı ortada orada.
ama bir de. Marion Cotillard'ın da atası falan çıktı. Aa ben de mi Assassin'mişim lan falan yaptı orada.
Çok fazla Fassbender vardı.
Ve hani şey diyeceğim, filmin devamının geleceği çok belli. Ama hani benim şu an sorguladığım şey daha ziyade bu konunun niye film olarak işlendi. Yani ben ya şu, şu efektleri zaten çok da aşırı kasmamışlar abi. Ya biz kaç tane kaliteli geçmiş dönem dizisi izliyoruz. Vereceksin Netflix'e, vereceksin H B O'ya, yapacaklar bir tane güzel dizi Assassin's Creed'e.
Yapar. Yürür de yani.
On, hani bir de o siyasi entrikaları, İtalya'daki siyasi entrikaları bilmem neleri de işleyeceksin. Çok da güzel yürüdü. Ben sadece Assassin's Creed markasının filme çevrilmiş olmasının bence yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum.
Burada geçen gün abi oturuyorum ve gördüm olayı. Çözdüm.
Hangi olayı?
Neden?
Neden? Çünkü iyi gişe getirdi.
Ya bir dakika, Assassin's Creed e, özelinde konuşmuyorum. Assassin's Creed'in genel olarak iyi bir film olduğunu düşünüyorum ben. E, sonu hariç yine belirteyim. E, ama genel olarak niye film, oyun, şey oyun filmleri kötü diye baktığım zaman abi oturuyorum böyle aklıma geldi. Lan eğlence sektöründe oyun dünyası ve e, film dünyası farklı.
Hı.
Rakipler birbirlerine. Yani şimdi sen Burger King olarak Big Mac'in bir versiyonunu yapacak olsan iyi mi yaparsın? İyi yapmazsın çünkü rakibine reklam olur bu. Yani hani diyoruz ya böyle oyun sektörü giderek büyüyor, film sektöründen rol çalıyor falan. Film sektörü de büyüyor ama belki oyun sektörü bu kadar büyük olmasa, atıyorum bir yılda yüzde beş büyüyorsa oyun sektörü bu kadar büyük olmasa yüzde on büyüyecek. Film sektörü de böyle yani oyunlarla alakasız insanlar oyun filmlerini izliyor. Ha, bu oyun dünyası da böyle bir şeymiş deyip geçiyor, o tarafa kaymıyor. Kendi rakibine biraz ket vurmak amacıyla böyle kötü filmler yapıyorlarmış diye düşünüyorum.
O dediğinde haklısın. Ben ama hani oyun ve sinema endüstrisini aslında birbirine rakip görmekten ziyade Oyunların bir anlatım biçimi olarak sinemadan daha etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü sana da rol veriyor yani şimdi.
Evet.
Ama bunu ciddi anlamda kullanabilen çok az yapım var. Sinema sadece buna yönelik olduğu için yani hani çok fazla çöp film var.
Hı hı.
Assassin's Creed de bence bunlardan bir tanesi aslında. Aa vurdu. Ama hani çok fazla çöp filmimiz var ama iyi hikayeli, iyi senaryolu bir anlatım aracı olarak iyi çalışan filmlerin oranı bizim oyun piyasasında gördüğümüz iyi hikaye anlatan oyunların oranına göre, göre daha yüksek. O yüzden sinema zaten şu an bir hikaye anlatım olarak, anlatım aracı olarak daha ciddiye alınıyor. Bence oyunlar, oyun sektörü piyasa hani alışkanlıklarından ötürü sinemanın önüne geçemiyor bu konuda.
Hı hı.
O yüzden zaten hani şu an attan inip eşeğe binmiş gibi oldum ben filme gittiğim zaman. Çünkü oyun bana çok daha dolu bir hikaye anlatıyor.
Yani ama ket vurma falan değil de şimdi Ubisoft'ta yapımcılarından biri filmin de yani. Hani çıkıp da biri de pardon bizim proje anasını ağlattılar acaba sanki karışsak mı falan deselerdi keşke, ne bileyim yani oturup kimse demedim.
Ben hani bu yüzden mesela şey aklıma şey örneği de geldi. Mesela Watch Dogs'da Abstergo'nun olduğu muhabbeti vardı ya, orada bir
Hmm.
Hı.
easter egg yakalanmıştı.
İlk. Ha.
Hani mesela şey yapılsaydı, oyunda görmediğimiz bir hikaye anlatsaydı ama oyunun aynı devrenin, evrenin içine dahil olsaydı, kenardan Watch Dogs'a bağlansaydı ve hani Marvel'ın senelerdir sadece sinemayla yaptığı gibi oyun ve sinema sektörü arasında böyle crossover yapan bir bütünleşik evren kursaydı Ubisoft.
Yok yok, hiç niyeti yok diyor öyle bir şey yani.
Oo.
Direkt kendi başına çalışan
Yani öyle bir şey yok.
Oğlum Ubisoft
bir...
Ama
önce çalışan oyun yapsın da sonra yapabilir bunu.
ama yani hani dünyanın her yanına ve tarihin her aşamasına giden bir marka yapmışsın ve bunu başka bir markanla bağlamışsın.
O kadar da değil.
Sinemanı da bağlaman bence çok güzel bir, çok büyük bir fikir de olurdu.
Yani
Güzel bir fikir olurdu bence.
ya her şeyden önce senin dediğin gibi e, Apple of Eden'ın değil de atıyorum bir tane asanın peşinden
iPhone yedi o. Apple of Eden değil. iPhone yedi o.
iPhone yedi.
tamam. E, Samsung marka bir asanın peşinden koştuğu bir senaryo yapardı yeni bir hikayede.
Evet yani.
Öyle bir şekilde bağlayabilirdi ama bağlamamayı tercih etmişler. Ben neden bağlamamayı tercih ettiniz lan dem- demek istemiyorum. Öyle tercih etmişler. Önemli olan bunu iyi başarıp başarmadıkları. Ben keyifli bir film izledim. Ben başardıklarını düşünüyorum bir noktaya kadar.
Ben benim sürekli dikkatim dağıldı. Ben hani dikkatimi bile toplamadım yani filmde. Yani çok ciddiye dalarak da izledim.
Yani çok akıcıydı. Fassbender'ın oyunculuğu zaten başarılı ve diğer adını
Oyunculukta bir sorun yok ya.
Fassbender'ın da ama artık bir
ablayı da ben beğeniyorum. Jeremy Irons zaten Jeremy Irons.
Cotillard'lar falan.
Yani onların oyunculuğu başarılıydı. İşte karakter gelişimi e, birazcık zaman olarak kısıtlı bırakılmıştı ama fena işlenmemişti yani birazcık <laughs> senin dediğin gibi o sahne Türk dizisine bağlıyordu.
yalnız yalnız şu an fark ettim.
Neydi?
Şu an fark
Değil.
Ha, şey bir yerde kızdığı sahne var ya şeye.
ettim. Hangisi?
İşte Kota, ablaya kızıyor ya Fassbender.
Boğazını sıktı.
Boğazını sıkıp Kerem Bürsin'e dönüyor böyle bildiğin.
Cama yapışıyor.
Yani tamamen hiçbir Hollywood yapımı değil, tamamen Türk dizisine dönüşüp abi. Benziyormuş ya Kerem Bürsin'e de öyle diyorlar falan. Şey boğazına sarılıp duvarı yumrukluyor falan böyle şey yaptım. Ne oluyor lan dedim ya.
Abi bir de şöyle bir şey var.
Bayağı Türk dizisi oldu.
Michael Fassbender'ın karakteri X-Men'deki Magneto'ya acayip Yani aynı adam aynı adam oynuyor ama yani aynı karakteri oynamayaydın be hacı be.
Yani
Aynı oynamışın bildin.
Ma- Ma- Macbeth de öyle yani bakınca.
Neyse o zaman yavaştan toparlamak gerekiyor sanırım artık.
Toparla.
Var mı bahsetmek istediğiniz bir şeyler daha?
Ben dediğim hani
Benim yok, D V D'sine falan çıkınca bakarsınız yani, çok ihtiyaç.
<laughs> yani aynen.
Yani çok...
Hani olmasa da olurmuş benim için.
Ya ben Assassin's Creed'i çok değil de seven bir insan olarak gayet keyif aldım filmden.
Ben
Ee, sırf aksiyonu için bile izlenebilir ama şey beklemeyin yani. Assassin's Creed markasını böyle başka bir yere çıkaran of efsane film falan filan değil. Ama e, çok büyük beklentilerle gitmezseniz benim gibi keyif alacağınıza inanıyorum şahsen diyelim ve bitirelim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.
Request cut in pace.
Requiescat in pace.
Requiescat in pace.
Dur dur şey. Nothing is true, everything is permitted bu arada.
Ya bırak Allah.
Hitman kadar kötü değil.